Ekonomi.
Ekonomi. Hadi bakalım.
Hemen size soralım o zaman.
Buyurun. Murat Bey, Murat Bey.
Abi
Ekonomiden memnun musun ilk öncelik?
ben ekonomiden memnun değilim abi.
Neden değilsin?
Abi şartları görüyoruz. Her şey pahalı. Alım gücümüz yok. Yani maddi olarak zaten biz tır şoförüyüz. Tek başımıza kira ödeyerek geçinebiliyoruz ama başka insanlara baktığımızda görüyoruz yani insanlar alışveriş yapamıyor. Bundan 3 sene 4 sene önce aldığımız alışverişte 3-4 poşetken şimdi birer poşete düştük. Örneğin bir öğün yemek yiyeceğimize, 3 öğün yemek yiyeceğimiz yerde bir öğüne düştük. O şekilde
Harcırahlar yetmiyor.
Her şeyi kısmaya mı başladık diyorsun?
her şeyi kısmaya başladık yani.
Asgari ücrete zam yaptı değil mi abi?
Evet.
4250 lira oldu, evet.
Elektriğe %50 zam, doğalgaza %50 zam, suya o şekilde zam. Nasıl geçineceğiz abi?
Nasıl geçinilir? Öyle sorayım ben size.
2,5 milyar kira oldu abi. 2 milyardan aşağı kira varsa şurada bütün millet gelsin benim suratıma tükürsün. Gel abi.
Yani.
Ben 1 milyar 100'e kiraya oturuyordum. Ev sahibi fırsatçılık yaptı. Evi sattı. Ben dışarıda kaldım abi. Emlakçıyla birbirimize girdik. Mahkemeye gittim. Hukuken de hiçbir şey ikna edemedim adamları. Dava geçersiz diye davayı düşürdüler.
Biz tırcılar geçinemiyoruz abi şu anda. Biz uzun yol tır şoförüyüz, çalışıyorduk. Şu anda aldığımız harcırah ve maaşlar bizi kurtarmıyor. Yakıt da pahalandı zaten. Doğru değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Devamlı yollardayız biz yani sürekli.
Neden böyle oldu efendim sizce?
Bilmiyoruz ki yani dolara bağlıyoruz.
Bence ekonominin değişmesi lazım abi.
Yani dolara bağlıyoruz ama dolarla bizim ne alakamız var?
Aldığımız ham maddelerin çoğu dolarla aslında.
Yani biz
Baktığımız zaman dolar
Abi şöyle bir şey söyleyeyim.
yakıtımız dolar, her şeyimiz dolar.
oradan.
Her şey dolara bağlı değil mi? Bugün bir berbere gittiğimiz zaman 80 liradan aşağı çıkamıyoruz.
Doğru.
Berberin elindeki makas da mı dolarla çalışıyor?
Değil.
Yumurta ya.
Bence bizim vatandaşlarımız biz bize yapıyoruz bunu.
Çok
Biraz da devletin üstüne gitmeyelim bu konuda.
45 lira.
Fırsatçılık mutlaka vardır zaten.
Var.
Bundan yana hani şüphemiz de yok. Ama peki o zaman ben de size şöyle bir şey sorayım. Hani dediniz ya işte dolarla ne işimiz var deniliyor da.
Aynen.
E peki elektrik, su, doğalgaz olsun, benzin olsun. Bunların zammını kim yapıyor?
Dolar yapıyor dediklerine göre. Dolar 18 lirayken 13 liraya düştü.
Hayır, bunların zammını onaylayan, yapan kim?
Devlet yapıyor gene. Gene Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapıyor bunu. Adam hiçbir şeyden haberim yok diye. Ben yaptım zam yapmışlar diye haberim yok. Ama her şeyden haberi var.
Minik minik zam var, minik minik. Minnacık minnacık.
Düzenlemeler mi diyorsunuz bunlar?
<laughs> Ya düzenleme denen bir şey yok abi. O oldukça her şeye zam yapıyorlar.
Abi yumurtanın 45 lira kolisi olmuş. Ne alakası var dolarla? Tavukla, horozla yani yumurtayla ne alakası var?
Tavukla horoz boşanmış.
Yem.
Ne alakası var abi? Yani tavuk horoza mı küstü?
Cezasını biz çekiyoruz.
Horoz tavuğa mı küstü? Ne oldu yani?
İşte herkesin söyleminde şu aslında, maliyetler arttı diyor. Tırcısınız, daha iyi bilirsiniz.
Tamam.
Ya da yanlışsak siz düzeltin. Maliyetler arttı mı sizin için de? Taşımacılık.
Tabii ki illaki düzenleme yaptılar. Biz işçiyiz. Biz firma sahibi değiliz. İşçiyiz. Firma ismi de vermek istemiyorum. Yani bilmiyorum. Maliyetler tabii ki arttı ama bizim maaşımız yine aynı.
Şöyle söyleyeyim.
Neden artmıyor?
Yok 4250 oldu ya.
Evet.
Bizim maaşımız fazla bir fark etmedi. Biz eksiye bile düştük şu anda yani.
Eksi hesaptan yiyoruz sürekli.
Hani bazı vatandaşlar diyor ya tırcılar diyor geçinebiliyor da falan. Öyle bir şey yok abicim. Tırcılar bir hafta evinden ayrı gayrı çalışıyor. Uzun yollara gidiyor, sefere çıkıyor. Bunları soran yok ama biz evimizin yüzünü görmüyoruz bazen.
5 tane tırcıyız. Sürekli yoldaydık.
Dün akşam ben yoldan geldim. Bugün Dün akşam ben bir çorba içmeye girdim. En azından bir mercimek çorbası yüzüne bakmasın. Su kata kata bir hal olmuşlar çorbaya 15 lira. Karnın doyurmaya kalksam bugün bir Adana 30 liradan olmuş 45 lira. Yani ona keza biz yollarda kesinlikle karnımızı doyuramıyoruz. Bugün labne, zeytin, ekmek alıp yiyorduk. Bugün 17 lira olan labne şu an 28 lira. Yani bu A101 markette böyle. Dışarıda kaç alırsın, nasıl karnını doyurursun hesabını sen yap.
Yağı zaten söyleme.
Neye bağlıyoruz efendim bu zamların çoğu?
Yani dolar, dolar, dolar ya.
Neden bu böyle oldu? Ya da nasıl düzelir?
Anlayamadık ki yani. Yani bir anda olan bir şey bu.
Bence bizim sistemimiz
Ama dolar çıkıyor, iniyor. Bunlar aynı yerinde kalıyor.
Neden aynı yerinde kalıyor o zaman?
Bilmiyorum ki bunu bilenlere sormak lazım.
Denetim yok, denetim. Denetim yapılsa hani göz önünde bir şuraya giriyorlar, denetim yapmış gibi gösteriyorlar ama denetim denen bir şey yok.
Yani caydırıcılık yok.
Ya o adama koyma, caydırıcılık yok yani. Herkes kendine Müslüman yani.
Nasıl düzelir peki sizce? Nelerin olması lazım?
Abi hükümetin değişmesi gerekiyor. Bu kadar basit yani.
acil seçim.
Seçim olması gerekiyor.
Değişince de sizce düzelir mi peki?
Ama hangisi gelecek bir de o var.
Düzelmez. Düzelmez.
Neden düzelmez abi?
Düzelmez abi çünkü gelmişten geçmişe yani verdikleri zamı bir daha hiçbir zaman geri alabildiler mi? Yani mümkünatı yok bugün.
Zamların geri düşeceğine inanmıyor musunuz?
Yani ya düşeceğine kesinlikle inanmıyoruz.
Öyle bir şey yok abi.
Yok öyle bir şey. Bugün bir yağ olmuş 130 lira, 140 lira en düşük. Yani bunu kampanya yapıyor 109 lira diyor 5 litre yağ. Yağ yok ama piyasada. Nasıl düşecek bu abi?
Ortak bir kanı aslında kimsenin hani düzeleceğine inanmaması efendim.
Ya düzeleceğine inanmaması da yok. Bugün doları müdahale ettin düşürdün. Tekrar dolar 14 lirayı buldu. Nasıl düzelecek ki bu?
Bize set kart yatar abi.
Yani
Biz set kartımıza iki poşet dolduruyorduk geçen aylarda. Dün alışveriş yaptık. İnan ki ne bir poşet dolduramadık marketten. Yalan mı arkadaş? Hepimiz set kart kullanıyoruz. İş yerinden veriyorlar. Dolduramadık çünkü çok pahalı.
Siz dediniz ki başka kim gelecek dediniz.
Kim gelecek yani? Kime oy vereceğiz? Bilmiyoruz ki ne yani.
Adayların olmayışından mı bu söyleminiz yoksa başka bir türlü bir düşünceniz mi var?
Ya her gelen de
Çünkü baktığınız zaman 85 milyonluk bir nüfusuz.
aynen. Yani her gelen de yani değişiklik illaki iyidir de.
Değişiklik iyidir ya.
Yani yaşım 41, şu yaşım.
Bence tek başkanlık sistemi gelmeden önce her seçim oldu. Herkes yani değişik seçimler kullanırdı. Şimdi tek başkanlık sistemi geldi. Yok öyle bir şey yani. İnsanlar artık seçim istiyoruz ya, bu kadar basit ya.
Başkanlık sistemine mi karşıyız halk olarak aslında?
Ben başkanlık sistemine karşıyım. Tek adam rejimine karşıyım. Ben dediğim ben olacak yani. Ben ne desem o olacak. Öyle bir şey yok abi. Vatandaş ne diyorsa o olacak. Başka bir şey yok yani. Burada seçim şart yani. Artık.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Vallahi ben kimden yana kullanırdım? Aklımda aslında Mansur Yavaş var.
Neden Mansur Yavaş?
Abi Ankara'yı görüyoruz ya. Vallahi görüyoruz. Yani yolda giderken bile görüyoruz. Adamlar çalışıyor yani.
Hı hı.
Hakkını veriyor yani.
Peki bazı vatandaşlar da ekonominin iyi olduğundan da bahsediyorlar. Her şey güzel diyorlar.
Çok güzel abi. Tavukla horoz boşanmış, cezasını biz çekiyoruz. Nafakayı biz ödüyoruz. Tavukla horoz boşandı, nafakayı biz ödüyoruz.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Neden diyorlardır iyi sizce ya? Ya da onlara göre neden iyi olabilir?
Ya Mansur Yavaş mı?
Hayır hayır.
Hayır.
Ekonomik anlamda.
Ya ekonomik anlamda bilmiyorum abi, insanların herhalde tuzu kuru bazılarının, bazılarında tuzu kuru yok. Ben orta seviyeyim.
25 lira oldu bir sigara ya, 25 lira.
Benden düşük olan insan da var, benden yüksek olan insanlar da var. Hani bir kişiye baktığında adamın parası var, geliri var, evi var, kiraya vermiştir, oradan geliyordur. Ama bir tane o düşük seviyede bir insan tek başına çalışıp kira geçinemiyor yani. Kirayı ödeyemiyor.
Geçim zorlaştı. Hayat pahalılaştı.
Tabii.
Örnek ben kendim verdim abi. 1100 lira kiraya oturdum. Dairem satıldı. Elin yabancısı gavuru geldi, daireyi aldı, beni dışarı attı. 1100 liradan 2000 liraya kiraya çıktım. Artı çocuk servisim var benim.
Bir de o Esenyurt gibi yerde bakın, Esenyurt'ta 2000 liraya bulamıyor.
Ben 1050, şu an 1050'ye oturuyorum. Esenyurt'ta 1050'ye oturuyorum. Adamdan evi alacağım. Adam 2 ayda 100 milyar çıkardı ya, 2 ayda.
Satılık fiyatına 100 bin lira ekledi.
Satılık 270 dedi. Sonra bir daha sorduk bir ay sonra başka biri alacak diye onun yerine konuşuyor. Adam dedi ki 380. Sonra çıktı 450'ye, sonra çıktı 480'e. Şimdi diyor ki satmıyorum ben diyor.
Vazgeçti.
Vazgeçiyor.
Geçen gün bir de kira
Her geçen gün değerleniyor çünkü.
Aynen, dolar çıktıkça bu adam da çıkıyor.
şeylerini.
Dolar indikçe bu adam inmiyor yani. Yükseldikçe yükseliyor. 500 liraya çıkardı ya ev fiyatını.
Çıkınca yükseliyor ama inince de diyorsun ki eski fiyatına gelmiyor diyorsun.
Yok yok, inmiyor. Eski fiyatına gelmiyor. Dolayısıyla seçim şart diyoruz.
Aynen.
Erken seçim gelsin diyoruz. Başka bir şey demiyoruz yani.
Ama gelecek gibi de durmuyor çünkü Cumhurbaşkanı'nın da bir açıklaması var. 2023'e kadar da seçim olmayacak dedi.
Tek adamlık yönetimi bu. Benim dediğim benim söyletimim. Ben ne?
Zamanında seçim olacak dedi.
İşte zamanından önce seçim olursa aşağı ineceğini biliyor. Bunun herkes bilincinde, farkında. Şimdi burada kimse kalkıp da bana onu övmesin. Hepimiz acımızdan resmen öleceğiz. Az kaldı yani.
Aç yok da diyorlar ama.
Nasıl yok abi?
Diyen vatandaşlar diyor.
Nasıl yok abi? Gel abi gidelim. Aynen abi. Tuzu kuru olan insan ben acım demez zaten. Tuzu kurudur o adamın.
Ya abi adam 4250 lira asgari ücret alacak. 2000-2500 lira kira verecek. Faturası gider var. Nasıl bu adam geçinecek çoluk çocuğuyla? Bunun hesabını yapmıyorlar mı? Ha şu adam tırcı. Aldığı maaş belli, verdiği kira belli, çocuğun servisi var, okulu var. Hadi bu adam geçinsin.
Ya da biz açlığı neye göre sınıflandırıyoruz?
Yani. Ha, aç kaldı.
Hangi statüde aç kalıyoruz veya değiliz?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ortalama bir evde bir haftada bir kilo et pişmesi gerekmiyor mu abi? Yani bir öğünde bir seferde hani 3 kişilik bir ailede bir kilo et alsan bir hafta yeter. 2 sefer yapsan et yemeğini. Şu an evde et yemeği pişirebilen insan çok nadir yani, yok. Kasabın önünden geçtiğin zaman elini cebine koyuyorsun. Etin fiyatına bakıyorsun 80 lira. Cepte var 5 lira. Hadi gel et al bakayım. Hani bunun neresi açlık sistemi değil, bana bir açıklasanıza. Al abi cebindeki para. Ha telefon.
Eski kuşaklarda diyorlar ya Z kuşağı. Çıkart cebindeki telefonu 350 milyon. Al abi benim cebimdeki telefonu kırdım, geri yaptırdım.
Bunu kırdı geri yaptırdı yani dişi.
Bir ay boyunca telefonsuz gezdim ben. Al abi 5 lira 5,5 lira cebimde para var. Arkadaşın kartıyla binip şeye basıp gidiyorum. Kimse bana aciz demesin abi.
Set kartıyla yemek yiyoruz. Fişi göster.
Çeşmeyi başta kurutacaklar başta. Adam seçime gidiyor, para alıyor. Mecliste oturuyor, para alıyor. 500 tane, 600 tane milletvekili neyi bize ya? Ne yapıyor? Parmak kaldırıyor. Ha ben de parmak kaldırıyorum.
Vermesin abi o milletvekillerine maaşı vermesin bakayım bir.
Çeşmeyi başta kurutacak. Musluğu başta sıkmazsan var ya bir şey önleyemezsin. O dolar düşmüş, market düşmüş, bu düşmüş. Kendi gelirlerini düşürsünler. Bir gün adam kalkmış 30 milyon maaş alıyor.
Amca sen ne kadar maaş alıyorsun? Emeklisin örnek.
Üç kağıt oldu yani. 2,5 üç kağıt oldu. Hayır dur şimdi.
Yetiyor mu amca?
Adam kalkmış 30 milyon maaş alıyor. O zaman desinler ki kriz var desinler. Yarın hayır, maaşlarını yarıya düşürsünler. Madem milleti seviyor. Hepsi yalan.
Bir ay düşüremezler. Bir ay bile düşüremezler.
Daha ne? Hepsi yalan yeğenim ya.
Asgari ücretle çalışabilen bir
Bunların sözüne inanmayın. Hepsi aynı. Aynı tava, aynı tas. Kimsenin kimse diyecek. Hepsi birbirinde kirliliği var. Söyleyemiyor.
Bizim millet de fırsatçı ama
Aynen öyle.
Birisi diyemiyor ha?
dayı. Bizim millet de fırsatçı ama.
Fırsatçı ama iş.
Hem de çok fırsatçı.
Ay dur ama kriz varsa
1350'ye oturduğum daire 2850'ye çıkartmayı istersen çık diyor. 6 aydır ev arıyorum ben.
ya başlığınkinde öğreniyor. Bak sen anan da baban da hırkızlı öğrenirsen sen de öğrenirsin.
İşte öğreniyor da işte oradan öğreniyor. Öyle oluyor işte ya.
Ya kardeşim ya sen anan da baban da hırkızlı öğren, hepsini öğrenirsin.
Helal olsun dayı.
Yalan.
Aynen öyle.
Geçim kolay mı hacım?
Ya ne kolay olacak? 2, 2, 4. Ben de şu geldim kestane şurada vallahi adam bilmiyorum satayım satmayayım. 10 liraya veriyordu. <laughs> 60 liraya şimdi geldim 70 lira olmuş.
Kestane mi?
He.
Dolar zamından.
He.
Ya sen o geçim kolay mı deme.
<laughs> Mesela dedim ki kardeş bu
En zenginine sor. Ağlamıyorsa şerefsizim. En zengin.
Ne abi?
En zenginine sor ağlar.
Abi zengin olarak bahsetmiyoruz. Fakir olarak da biz genel olarak konuşuyoruz.
Ağlar ağlar bak. Tamam geçim o 5 milyar olan da ağlar, 10 milyar.
Halkın geneli anlamında.
Şimdi ben çalışıyorum. Bir yerde işleri vermiyorum. Burada kameraya çıkıp da 5 milyar maaş alan adam 2000 lira maaş alıyorum demez. Bana da sorsan şimdi anlatmak için yok demez bak.
Ya da 5000 liralı adam neden 2000 lira maaş alıyorum desin ki?
Demez. 2000 lira alıyorum der. Şimdi amca 2000 lira alıyorum dedi. 2500 lira alıyorum dedi. Şimdi ben de burada diyebilirdim. 2000 lira maaş alıyorum. Açlıktan ölüyorum.
Ya da şöyle sorayım.
Diyebilirim.
Açlık sizin için nedir yani?
Heh.
Aç olduğunuzu neye göre veya aç neye göre anlaşılır?
Ya açlık derken geçinemiyorum işte ölüyorum bu hükümet şöyle böyle diyenler için diyorum ben.
Hayat pahalılığı var mı?
Hayat pahalılığı var.
Neden oldu?
İşte artık büyüklerin yönetiminden midir? Neden? Bilemem ki onu ben.
Çeşmeyi başta kısacaklar.
Ben sana onu söylüyorum. Ben
Çeşmeyi başta kızmazsalar bu iş düzelmez.
ne dedi abi? Milletvekilleri maaşlarını bir ay bağışlasınlar. Bir gün bağışlamazlar şerefsizler. Bir ay bırak. Onların hepsi bizden aç.